Eskilerdeyim. Bu aralar hep eskilerdeyim. Cevap ver. Ben, ben, ben bu devrin eskisiyim. Hip hop siyah perdesiyim. Yavaş yürü peşindeyim. Hala eski düşümdeyim. Düşün derim siyah derin. Yakar beyin müziklerin. Havlayan bu köpeklerin tasması yok dikkat edin. Sahte gangsta abilerin çifte belde serin yelin. Bilin derim tekin değil. Sokak götü kaybetmeyin. Joker çekin kötü elde açık elim. Piyasadan silin derim ismi kadar cesaretsiz veletleri. Derdest edilmiş ellerim, engellenmiş hayallerim. Beni benden istediler vermeyince gidenlerim oldu hiç sebepsiz sevenlerim. Kurşuna dizildi çevrem benim. Yürür okyanusta zor batık gemim. Kaçıyorlar doğrulardan, sor aslanı boğdurandan. Kuşu kafesten soyutandan, nefes nefese koşturandan. Bir fakiri doyurandan, çalar hırsız el altından. Kaç vurur bel altından, dolu şehir meçhul sanıktan. Şehrim dolu meçhul sanıktan. Çamura düşen hayaller var. Var, var. Geçtiğimiz zamanlarda yarım kalan sevdalarda aç gözlü canavarla her yanım kuşatmada. Yaralı tüm askerlerim, kaçmak olmaz savaşamam. Arkanı da dolaşamam, zaman alır toparlamam. Yaz, kış, sonbahar, hepsi aynı zor zaman. Anlayan bir kafan yoksa seçim yoktur her zaman. Baharı getirir elleri, gülüşü güzel cenneti. Vatan bayrak sevmeyi, hor görür çakal ini. İnsan yıkıla yıkıla inşa eder kendini. İnşa için harcar serveti, dağıtır siyah kasveti. Sekiz köşe kasketi, değişti fötür rengeli. Bu hamle bozar dengeyi, toparla gel çevreni. Aşk dokuz boğum siyah, uğurladığım sevgi. Yüzündeki boş ifadesi boğar sevgi. Kimse pamuk ipliğiyle asmaz kendini. Ha kafanı kaldır gör beni diyen mahkum serseri. Kimse pamuk ipliğiyle asmaz kendini. Asmaz. Kafanı kaldır gör beni diyen mahkum serseri. Serseri. Serseri.